Bugün size bir Android cihazdan iPad iki bin yirmi beşe dosya nasıl aktarılır bunu göstermek istiyorum. Öncelikle Android cihazınızda Play Store'u, iPad'inizde ise App Store'u açın. Ardından Send Anywhere adlı aynı uygulamayı indirin ve hazır olduğunda başlatın. Sonrasında uygulamayı kurmanız gerekecek. iPad ile başlayalım. Bu açılır pencerede istediğiniz seçeneği seçin. Ardından fotoğraf arşivi birde tam erişime izin vere dokunun ve diğer tüm pencerelerde de istediğiniz seçeneği seçin. Şimdi Android cihazda kabul ediyorum ve kabul ediyorum, onaylıyorum, devam et, izin ver seçeneklerine dokunun. Yeni güncelleme ile ilgili bu pencerede istediğiniz seçeneği seçin ve cihazınızın ekranına dokunun. Ardından sol alt köşedeki gönder seçeneğini seçin. Şimdi iPad'in solundaki al seçeneğine dokunun ve ardından Android'e geri dönerek üstteki tüm kategorileri kullanın. Bunlar sayesinde göndermek istediğiniz tüm dosyaları seçebilirsiniz. Ama ben örnek olması için sadece birkaçını seçeceğim. Sonra altta seçilenlerin yanındaki göndere dokunun. Anladınız mı? Buradaki ipucu penceresinde hangi bağlantı yolunu kullanmak istediğinize karar verin. Eğer bu anahtarı girmek isterseniz anahtar gir bölümüne dokunun. Tüm bu rakamları doğru sırayla yazın ve ardından al butonuna basın. Eğer Q R kodunu taramak istiyorsanız kullanıcı kılavuzunun üzerindeki tarama simgesine dokunun, ardından açılır pencerenin görünmesini bekleyin, izin vere dokunun ve cihazınızın kamerasını koda yöneltin. Hangi yöntemi seçerseniz seçin, sadece aktarımın tamamlanmasını bekleyin. Açılır pencerede istediğiniz seçeneğe dokunun. Ve gördüğünüz gibi bundan sonra tüm dosyalarım başarıyla gönderildi. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.